Şu anki videomuz garip olacak. Niye konuşamadım ama. Niye ya anladınız siz orayı niye derseniz. Şimdi giriyorum buraya ben. Biliyorsunuz Enes Batur ve Boralo hakkında konuşacağım. Önce Boralo hakkında konuşayım. Buraya Boralo ne ama? Boralo yazınca buraya. Bakın Boralo'nun kanalı yok. Şu şekilde. Boralo'nun kanalı kapalı.
Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz.
Videolarını izleyebiliyorsunuz. Oradan görüntülemelerden falan. Göndermelerden ama kanalın içine giremiyorsunuz. Şu şekilde bir şey veriyor. Aynı zamanda Enes Batur'da böyle bir şey oldu ama Enes Batur kendisi yaptı. Abi bak böyle şeyler gidiyorsunuz bazıları. Boralo'yu ben severek izliyorum. Ama mesela diyelim başka birisi, mesela diyorum ki birisiniz ve Boralo'yu sevmiyorsunuz. İçerikleri kötü diyelim. İçeriklerini sevmiyorsunuz siz. Buna siz kişisel değil toplumsal olarak bakmanız lazım. Bir tane adamın 5 yıllık 6 yıllık emeği bir günlük düşünce yüzünden boka gitti. Bunu düzeltemezse ne olacak? Kanal düşüşe uğrayacak. Uğrayabilir yani. Çünkü kanalın içine giremiyorsun abi. Mesela ben burada bir tane videosu, eski videosunu izlemeye çalışsam izleyemeyeceğim. Çünkü kanalın içine girilmiyor. Bir de Enes Batur hakkında konuşalım. Enes Batur. Adam kanalı sildi amına. Bu Enes Batur gerçekten sağlık durumu biraz kötü beyler. Adam delirmiş. Hesabına kadar gitmiş. Şu şekilde her Enes Batur yazınca normalde şuralarda kocaman bir 16 milyon abonelik bir kanal çıkardı ama artık çıkmıyor. Ve bu nasıl oluyor? Hemen size gösterelim. Bu nasıl mı oluyor? Ben öncelikle hemen Gmail'im gözükecek ama benim burada. Şimdi ben hemen yan kanalda deneyeceğim bunu. Çünkü belki ana kanalda yanlış bir yere basıp silme imkanım var. Ona da deneyeceğim. Gizli modu almış adam. Peki nereden? Şu şekilde gizli moddayız. Gizli modu kapatıp geri hesabı alabiliyoruz. Ama onun hesap gitti şu an. Neden? Gizli moda girdiniz. Bir tane uyarı verecek size. Diyecek ki 90 dakika boyunca 90 dakika boyunca şey yapamazsanız bu neymiş?
90 dakika boyunca bu hesap geri gizli modu kapatmazsanız şey olacak. Hesap komple silinecekmiş. Gerçekten öyle mi bilmiyorum de yaşamadığım için ama bu hesapta bunu deneyebilirim. Denesem bilgili olurum ama. Gerçi bu kanalda tutmaz ya. Ben bunu denerim bir gün. Ama bu çok kötü bir şey ya. Dur ana kanala geçeyim ben. Ana kanalda da yapalım. Mahallenin hepsi de gözüküyor da en azından sıkıntı yok. Şimdi Enes Batur bir de gitmiş 6 yıllık videolarının 6 yıl önceki bütün videolarını silmiş. Evet. Hepsini silmemiş. Ya, ve bir sürü de 6 yıllık videoları olduğu için bir yıllık emeğini silmiş. Yani o tek video kanalı kapatmadı, bizim çocukluğumuzu da kapattı aga. Aga sen ne yapıyorsun amına koyayım? Bu arada bu ağaca çarptıktan sonra hepsi oldu ha. Vallahi ağaca çarptığından beri bu adam delirmiş bir şey, bir boklar yapıyor ama. Ya hadi anladım. Kanala video atmazsın. Anladık. Kanala video atmasın, atma, konuşamadım lan. Atmamasına rağmen aylık 300-400 bin lira para kazanıyor ve biz bu 300-400 bin lirayı kazanmak için varımızı yoğumuzu veriyoruz. Aylarca çalışıyoruz ve zor topluyoruz. Ya yerinde durmuyorsun, video çekmiyorsun, 300 bin lira kazanıyorsun aylık. Abi kanalı niye siliyorsun? En azından kanalı silmediğinde video yüklemiyor ama en azından eski videolarını, yeni videolarını, yani bir yıl iki yıllık videolarını izleyebiliyordu. Şimdi hiç izleyemiyoruz gizli modda ya. Bu Enes Batur'a bir boklar olmuş ama ben de bilmiyorum. Vallahi beyler ben kaçtım. Bu video bu kadardı. Bay bay.